Cümleten selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Best One'ı aldık altımıza, çıktık yollara da bu kamyoncu ne yapıyor bizi ben anlamadım. Gelen solluyor, giden solluyor, bir şeyler oluyor ama. Vallahi nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben iyiyim ya.
Soldan devam edin.
Kötü deyince zaten hep kötü oluyoruz. Bugün Kadir yok yayınımızda. <laughs> Ondan dolayı kaza yapmayacağız diye ümit ediyorum. Biliyorsunuz beni devamlı izliyorsanız Kadir kardeşimiz burada olduğu zaman maalesef ve maalesef kazalar kaçınılmaz oluyor. Bu arada İngiltere'deyiz herhalde büyük bir ihtimalle. Dün akşamki canlı yayınımızı izleyen olan arkadaşlar varsa bilecekler. İngiltere'deyiz. Bu arada çapkın dilin açıldı yani ha. Cırt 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 cırt. Dur bir. Aa, dur bir abim konuşuyor. Neyse, muhabbete kaldığımız yerden devam edelim. Dün akşam bildiğiniz gibi güzel bir konvoy yaptık. 4 arkadaştık. Bir tanesi Kadircan'dı. Kadircan 2'de 1 uçtuğu için maalesef ve maalesef yayına devam edemedi. Diğerisi arkadaşımız da namı değer Antalyalı kardeşimiz. O da maalesef ve maalesef bizi yarı yolda bıraktı. O da bir aldı gitti. Daha sonra jandarma katıldı. Jandarma da tabii canlı yayının tam ortasında katıldı. Daha sonra Nevres kardeşimiz vardı biliyorsunuz. Haşin ve sert moderatörümüz Nevres. O da tamamlayamadı. Çünkü neden? Tam tamamlarken çat diye kurmuş olduğu o da uçtu gitti. Ondan dolayı ne dedim? Şeyi devam ettirmemiz gerek. Nedir adı? Güzergahı bitirmemiz lazım yani, değil mi? Ulan bitti deme şimdi. Aa, çok az da bir yer kalmış ha.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Aa, yok, buradan yeni bir rota oluştururuz. Bu arada bu otobüs harika. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir otobüs. Tek bir eksiği var arkadaşlar. Allah. Maalesef ve maalesef eksiği şu: frene bastığınız zaman.
Sola dönün.
Bakın yavaşça frene basıyorum. Abi frene basmak değil, sanki el frenini çekmiş gibi küt diye yapıştırıyor. Tabii Best One Turizm ışıklarda beklemez. Geçiş üstünlüğü vardır. Çünkü neden? Neden diyeceksiniz? Neden tabii ki.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Neden olacak? Son model otobüsteyiz yani. Şoför de ben olunca.
Sağa dönün.
Hemen buradan yeni kısa bir rota oluşturalım. Bu arada biz ters yola girdik İngiltere'de. Evet, şu anda geliş yönünden gidiyoruz. Neyse, bir giriş yapalım şöyle servisimize.
Sorun değil. Yeni rota ayarlanıyor.
Benzinimiz var mı? Benzinimiz yarım. Yarım depo var abi, almamız lazım bir saniye. Burası neymiş? G1, G2. Ulan İngiltere'nin göbeğinde şu hale bak, fabrika bacası tutuyor lan. İnsan şunu bir şehir dışına falan taşır ya. Bu ne lan? Şurada duralım. Benzinimizi alalım. Önce motoru kapatmamız gerekiyor. Kaç para vereceğiz? Ay maşallah. 85, 300, 400 euro.
Ulan güya şey taşıyoruz ha. Mülteci taşıyoruz. Bütün parayı verdik. Neyse kişi başı 500 lira aldık. Mülteciden bir şey olmaz. 500 euro aldık. Buradan çıkış var mı abi? Oğlum muavinsizlik de ne kadar kötü bir şey ya. Çıkış. Buradan girelim. Bir dakika bir dakika. Buradan girip öteki taraftan çıkalım. Ve buradan girebilirsek. Oğlum durun lan. Araba sıfır dedik. Oğlum geri vitese girsene. Haydi geri vitese girmiyor. Heh. Gel gel yapacak adam bile yok. Şöyle bak. Gel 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 gel. Kendi kendimize yapalım bari. Gel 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 gel. Hafiften sağ yapalım. Gel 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 gel. Ops. Abi ne yapalım? Adam yok burada. Buradan kurtarır mı bu? Ulan kurtarmadı ya. Gel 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 kaptan gel. Rırs. Araç içine geçelim. Abi kuş da maşallah ya. Bütün gün konuşmaz konuşmaz ben video kaydetmeye başladım. Konuşmaya başladı kuş ya. Hemen şuradan yeni bir rota oluşturalım arkadaşlar da biz İngiltere'deyiz ama. Bir dakika, İngiltere'de trafik sağdan akıyor. Bir saniye abi, şurada şöyle bir duralım, bir rota oluşturalım hemen. Nereye gidelim? Biz neredeymişiz? Bringham'daymışız. Şöyle abi Aberdeen'e doğru bir yolculuk yapalım. Kaç kilometreymiş? Yok abi Aberdeen çok. Newcastle. Takımını sevmiyorum abi. Dur bakayım şöyle güzel bir takımı olan bir yere gidelim. Manchester. Manchester'ı seviyorum. 198 kilometre.
Yolunuz açık olsun.
Eyvallah kardeşim, sağ ol, senin de olsun. Şuradan çıkalım biz yola şöyle yavaştan yavaştan. Var mı sağdan gelen? Yok. Devam et.
Sola dönün.
Anladık lan, sola döneceğiz de bu sağdan <laughs> trafik çok kötüymüş ya.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Tamam yavrum. Aynen dediğin gibi yapacağız. Abi frene bak ya.
Sola dönün.
Daha böyle dokunuyorum böyle küt diye vuruyor. Neydi abi? Best One Turizm. Şey beklemez. Bir dakika. Şuradan mı gideceğiz biz? Oğlum aklım karıştı benim. Bir dakika. Buradan mı gideceğiz ötekinden mi? Ha buradan gideceğiz. Heh. Abi. <laughs> Burada hakikaten büyük kafa karışıklığı oluyor ya. Ya çapkın, yemin ediyorum duman ettin beni ya.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Lan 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 lan. Olur böyle şeyler. Olur böyle şeyler arkadaşlar. Olur böyle şeyler. Hiç üzülmeyin. Olur böyle şeyler. Kadir kesin beni andı.
Oğlum biz nereden gideceğiz? Bir daha mı döneceğiz burayı? Oğlum beynim döndü lan. Şuradan mı gideceğiz? Yine yanlış girdim. Bir dakika. Yanlış girdik. Buradan bir sağ yapalım abi.
Rota tekrar hesaplanıyor.
Tamam dur hesaplayacağız. Dur. Dur. Dur şimdi hesap. Oğlum nasıl bir fren sistemi bu ya? Şuradan şöyle ufaktan bir dönelim. Dur dur dur.
Döner kavşakta dördüncü çıkışı kullanın.
Oğlum dur lan. Otele geldik beyler. Gayret kurtarır mı buradan? Kurtar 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 kurtar. Ha. Şimdi nasıl yapacağız? Direkt şu karşı yola gideceğiz herhalde biz.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Evet sol. Sağ. Direkt mi? Oğlum nasıl bir yoldu burası ya? Bir dakika.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Tamam buradan böyle döneceğiz. He. Tamam. Daha sonra burada ne bekliyor abi bu? Dur abi. West Van Turizm beklemez. Beklemeyiz aga.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Sevmeyiz beklemeyi. Dur dayı dur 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 dur. Hop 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 hop.
Sağa dönün.
Heh, hele şükür. <laughs> Yakaladık babuş tamam. Bu arada benim kamera yamuk mu ya? Ne iş öyle? Oğlum burada sınırını mı açtık biz? 70 kilometre falan diyor. 90 değil mi? Yavrum benim be. Yağ gibi kayıyor otobüs yemin ediyorum. Şu hale bak ya. Maşallah. Necati Kaptan aklıma geldi. Best One Turizm'in emektar şoför abimiz. Necati abi ya. Yolda bir tane vallahi şey bırakmıyordu bagaj. Hepsini alıyordu adam.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Tamam. Yaparız öyle. Ulan dur oğlum biz ters yoldayız.
Sola dönün.
10, 10. Aha buradan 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 buradan. Retarderı da çektik bu arada arkadaşlar. Heh. Oğlum ters yola girmişiz ya. Bu İngiltere işi pek iyi iş değil arkadaşlar.
Sağda kalın ve sonra düz devam edin.
Bakayım. Şunları hangisinde yanıyordu ya bunlar? Burası neymiş abi?
Düz ilerleyin.
Manchester nerede? Liverpool, Manchester sağdan gideceğiz. Dur. Sağa yanaşalım. Arkadan gelen giden yok. Jandarma olsaydı şimdi burada bir speed açardık. Uçururduk otobüsleri be. Abi oğlum biz yine tersten mi gidiyoruz? Yok ha. Tamam. Manchester M6 yolunu kullanacağız. Bu arada jandarma hakkında bize yanlış bilgi vermişler arkadaşlar.
Düz ilerleyin.
Jandarma meğersem evliymiş adam. Evli, bir tane de 8 yaşında çocuğu varmış. Bize dediler ki o dediler 15 yaşında. Bizi kazıklamışlar. Herif evli çocuklu çıktı ya.
Bir de bize diyorlar 15 yaşında. Hayret bir şey. Adam hakkında bilip bilmeden öyle yorumlar yapmayın arkadaşlar. Ayıp oluyor ya. Ama bizi de o kazıklamış yani. Abi ben nişanlanacağım falan filan diyordu. Ulan jandarma, ulan jandarma. Kaç 150 kilometre var. Bu yol bitmez beyler. Müziksiz bitmez. Size bir şarkı söyleyeyim. Nereden sevdim o zalimi söyleyeceğim de çapkın. Lan sus bir. Aa. Ne oldu lan sana bugün? Lan cur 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 cur. Beynimi yedin lan. Vallahi sus. Nereden? Bak. Nereden sevdiğim o zalimi nereden? O da bana ayak uyduruyor. Hayatımı yıkıp da gittin. Serdar Aslanım. Bunu patlatacağız lan Serdar Aslanım derken. Durun şunu ben sollamaya çıkayım. Oğlum burada da sollama yapılmaz. Hatalı sağlama. <laughs> Hatalı sağlama. Yani oğlum. Vallahi başımın etini yedin lan. Sus bir lan. Ne oluyoruz oğlum? Aa, coştu ya. Sus bir. Şurada otobüs sürüyoruz. Bak. Bana dedikodu yapma. Dayı bir sağa kayaz bir şey, bir sola kayaz bir şey. Dayı ne yapıyorsun sen dayı? Kopat mıdır nedir ya? Çapkın. Babacık demiyorsun habire çık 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 çık. Babacık de bari. Madem konuşacaksın. Hayret bir şey ya. Bak ya hala vıcı vıcı vıcı. Ne oldu? Tövbe tövbe ya. Lan konuşma. Yok aga bu beni konuşturmayacak. Ne oldu? Ne dedikodu? Kimin dedikodusunu yapıyorsun? Gomez'in mi dedikodusunu yapıyorsun? Yemeğe mi kalktı seni yine? Bu arada 127 kilometre hızla gidiyoruz. Beyler otobüse evcil hayvan almak bundan sonra yasak. Ne kedi ne kuş ne köpek. Oğlum durun lan, coştuk biz lan. Retardar aslanım. Hop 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 hop. Retardar da tutuyor ha. Bunda fren kullanmamak lazım beyler. Frensiz gidiyoruz. Retardarla. Lan sus. Oo. Beyler böyle uzun yolculuklarda hani böyle çocuklar arkanızdan ağlar, konuşur bir gece vakti. Bu da aynısı oldu ha.
Bastır kaptan. Bayağı iyi gidiyoruz. Şaka maka ama aynalardan hiç arkadan gelen araçlar. Ulan başımın etini yedim be. Allah Allah. Kuş kuş değil maşallah. Ne oldu başımıza? Nereye gelmişiz? Manchester sağda kalın. Bu otobüs niye gitmiyor ya? Az bir oğlum rampa aşağı gidiyoruz az bir süratle. Retarderı mı açık bıraktık?
Sağda kalın ve sonra düz devam edin.
Yok. Sağda kalın sonra düz devam edin. Ne demek?
Düz ilerleyin.
Tamam düz ilerliyoruz. Allah dedim size, bu kez girdik abi. Bir yere girdik. Yavrum benim be. Ulan ne kurtardık be. <laughs> Vallahi kurtardık ha. Şaka maka kurtardık. İyi iyi. Ulan çapkın. Bir daha seni oyun oynarken bu adayı almayacağım.
Sağda kalın ve sonra düz devam edin.
Bir dakika abi, burada bir yol bir acayipleşiyor orada. Niye öyle böyle alttan mı döneceğiz?
Düz ilerleyin.
Ha, alttan döneceğiz herhalde. Bir yandan da navigasyonu kontrol ediyorum da 100 kilometreyi geçmiyor lan bu. Niye öyle? Şimdi retardara asılalım yavaştan. Manchester nerede yazıyor abi? Manchester solda. Burada.
Solda kalın ve sonra düz devam edin.
Tamam. Oğlum burada bir dakika. Burada bir yerden döneceğiz.
Düz ilerleyin.
Sonra böyle bir yuvarlak çizeceğiz. Öteki üst yola çıkacağız herhalde, değil mi? Retardara asılalım yavaş yavaş. Oğlum bir yürü lan, yürü lan, bir yürü lan. Oğlum yürü lan, retardar asılıyoruz daha, yürü lan. Retardar açık diyor bak ya. Bırak şimdi retardarı. Çalışmıyor lan otobüs. Ne çalışmıyor? Sana? Tamam servise gideceğiz. Dur şimdi servis zamanı değil. Heh. Devam et. Hadi yürü. Yürü hadi. Hayret bir şey ya. Senin yüzünden kaza yaptık. Burada çift şeritli yol. Ne duruyorsun önümüzde? Bak ya. Kuşa mı bakayım? Yola mı bakayım? Ne hastası etti bu kuş beni ya. Bir dakika. Yok abi bıcır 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 bıcır.
Lan oğlum bir sus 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 sus. Televizyon seyrederken de böyle ha. Ne zaman televizyonu açıyoruz hemen odaya, başka odaya götürüyoruz. Merak ediyor şimdi ben burada ne yapıyorum, kimle konuşuyorum. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Oğlum bir daha döneceğiz buradan, bir dakika.
Solda kalın ve sonra düz devam edin.
Tamam. İş açalım retarderı.
Düz ilerleyin.
Ya vallahi billahi ya. Otobüsü yapan arkadaş ya. Şunun frenini bir düzgün yap ya. Retarderle gidemiyoruz işte da buralarda. Ulan bir ağzımın tadıyla Euro Truck Simulator 2 oynayamıyorum ya. Vallahi billahi ya. Frene şöyle dokunuyorsun abi. Zunk diye duruyor. Düz yolda mıyız da biz? 7 kilometre kalmış. <laughs> 800. Sustun değil mi? Manchester United'a geldik. <laughs> Manchester United. Lan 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 lan.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Tamam. Gidebilirsek kalacağız bir dakika. Motor arızası diyor ya. Oğlum çalış lan çalış. Geldik geldik.
Sola dönün.
Bu ne lan böyle yolun ortasında kova bırakmış adam. Nereye geldik biz? Manchester'da hiç valla. Şöyle bak. Hayat yok hayat. Ne? Oha.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Burası. Vallahi geldik.
Yeni rota bulunuyor.
Arkadaşlar geldik. <laughs> Bugün kuş cıvıltısından bir şey anlayamadım yemin ediyorum. Hadi bakalım. Başka videoda görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.